Yetenek ve tutku hayatın en önemli parçası. Zaman ise hayatın ta kendisi. Yeteneklerimizi ve tutkularımızı kararlılıkla ve cesaretle hayatın içerisinde kullanmayı başarmalıyız. Ben Nasuh Mahruki. Everest Dağı'na tırmanan ilk Türk ve dünyadaki ilk Müslüman dağcıyım. Üniversitede tanıştığım bu dağ ve doğa sporları süreci bana inanılmaz bir kapı açtı. Hedef odaklı olmak çok önemli bir şey. Çünkü siz hedefinize odaklandığınız zaman hayat zaman zaman karşınıza bir takım fırsatlar çıkartıyor. Yeni bir toplantımıza kapıdan yürüyerek bir tane Rus misafir matematik profesörü girdi. Dimitri Korotkin okula misafir hoca olarak gelmiş. Club Bars'ın üyesi. O da dağcı. Önce işte Kırgızistan'a geçecekler. Terski Alatau diye bir dağlık bölge var. Orada 5 tane tırmanış yapılacak. Oradan da Tian Shan'a geçecekler. Tian Shan'da da Tanrı Dağı'na, Kantengri Dağı'na tırmanışa gidecekler. 2 aylık bir program bu. O karar ondan sonrasındaki bütün kariyerimi ve süreçleri değiştirdi. Tanrı Dağı sonuçta Türklerin en kutsal dağı. Yani bunun ötesi mi var? Fırsat ayağıma geldi benim. İlk kez böyle bir yüksekliğe çıktım. İlk defa böyle bir deneyim yaşadım. İlk defa vücudumu yüksek irtifadaki o düşük oksijenli ve düşük hava basınçlı ortamda test etme fırsatı buldum ki bunu anlamanın tek yolu var. Gidip orada birebir vücudunu deneyeceksin. Daha Türkiye'de 4000 metrenin üzerini görmeden 7000 metreye tırmanmam gerekti. İnsanın kendine koyduğu yaşam hedeflerinin peşinden gitmesi gerekiyorsa kararlılıkla, disiplinle, cesaretle yapabilmesi. Dolayısıyla kendime güvenerek gittim oraya. Yani orada işler ters gitse de en azından başımı derde sokmadan, ölmeden geri dönme kararı verip kendimi aşağıya kadar taşıyabileceğime inancım ve güvenim tamdı. Kar Leoparı unvanını elde etmek için yapılması gereken 5 tırmanış var. Kafamda 95'te 8000'e gitme projesi var. 14 tane 8000'lik var. En kolayı bile olsa razıyım yani. Bir tanesini deneyeceğim. Pobeda'ya da tırmandım. Hatta solo tek başına tırmandım, bu işin en zorlarından bir tanesi. Ve Kar Leoparı unvanını aldım. 5-7 binlik Everest'e yeter mi? Yetmeyebilir belki. Önce bir daha kolay bir 8000'lik denemek gerekebilirdi. Ama ben benim için yeteceğine iknaydım. Ama 4-7 binlik Pobeda'sız 4-7 binlik yetmeyecekti. O konuda da iknaydım. Eğer hakikaten çıkamasaydım Everest'e gitmeyecektim. Hatta sınırını aşan, tırmanmak bile değildi. 8000'e ilk defa dokunan, oradaki havayı ilk defa içine çeken Türk dağcı olmak istedim. Everest tabii çok büyük bir hedef. Hani içimde bir ukde kalan ne vardır derseniz Everest'te oksijensiz tırmanmak gerçekten içimde ukde kaldı.
Evet, şu anda 8500 metredeyiz. Balkon denilen yer. Zaten ilk hedefim balkona kadar gelmek ve burada bir durum değerlendirmesi yapmaktı.
7,5 saatte geldik buraya. Buradan sonrası da oksijenle devam edeceğim.
İlk 7000'lik tırmanışımda, Tanrı Dağı tırmanışımda ayak parmaklarımı dondurdum. İlk tırmanışımdan sonraki bütün tırmanışlarımda parmaklarımla uğraşmak zorunda kaldım. Nitekim Everest'te de başıma bu geldi. 8600'e kadar oksijensiz tırmandım. Sırtımda taşıdım tüpü ama kullanmadım. Fakat parmaklarımı ısıtamadım bir türlü. En sonunda dedim ki yani ben bu tırmanışı yaparım oksijensiz ama parmakları kaybederim. Çıkarttım oksijen tüpünü, bir dayadım ağzıma. 3 dakikada vücudum ısındı. 3 dakikada bütün her şey değişti ve bir oh dedim. İkincisi de bir zaten uçarak çıktım oksijenle beraber. Ondan sonra çok rahat zirveye vardım. Mitterrand'ın bir lafı var. Zamanlamanın bile zamanlaması vardır diye. Amaç zirveye en yüksek, en soğuk, en tehlikeli yere makul bir saatte varmak. Ne çok erken ne çok geç varmak. Erken varsan, karanlıkta varsan acayip soğuk bir problem. İstemiyoruz öyle bir şeyi. Geç varsan bu sefer geri dönüşün riske girecek. Dolayısıyla onun bir saati var, başlama saati. Dağcı arkadaşlarımla Akut'u kurduğumuzda 96'da Yıldız Teknik Üniversitesi'nden iki çocuk kayboldu. 21 yaşında falan çocuklar bunlar. İki grup halinde 14 gün uğraştık ve bulamadık çocukları. Dağcılık sporuyla uğraşanların tamamı ya üniversite mezunudur ya üniversite öğrencisidir. Bir eğitim disiplinle yürümesi gereken bir şey ve bu tür insanlar da hep eğitimli insanlar neticede. Yani normal akademik eğitimli insanlar. O yüzden de zaten arama kurtarma yapılanması Türkiye'de çok sağlıklı ve gürbüz kuruldu. 2000'de bu K2 tırmanışından sonra aslında bir rahatladım. Yani K2'ye şerpasız ve oksijensiz tırmandıktan sonra yüksek irtifa dağcılığındaki Everest'e oksijensiz tırmanmak hariç diğer hedeflerime ulaştığımı değerlendirdim. Her başarılı olduğum bir performansın arkasından bir sonraki performansta başarılı olma olasılığın bir öncekine göre daha düşüyor. 95'te Tibet'ten, kuzeyden yapmıştım bu tırmanışı. 2010'daki tırmanış güneydendi. Asıl klasik rotası güney, Nepal rotası. Kuzey rotasının üst tarafı biraz teknik, biraz teknik zorlukları var üst tarafında. 40 küsur yıllık tarihinde 700 tırmanış yapılmışken şu anda bir yılda neredeyse 800 bin kişi, 1000 kişi tırmanıyor Everest'te. Yani hava penceresi dediğim bir haftada açılıyor. Yani 15-25 Mayıs arası. Everest'e çıkan herkes 15 ile 25 Mayıs arasında bir tarihte çıkıyor. Benim 95 çıkışım 17 Mayıs, 2010 tırmanışım 23 Mayıs'tı. Yani Nisan'ın başında bu işlere başlıyorsun ve Nisan böyle ortası gibi, ortasına doğru gibi ana kampa varıyorsun. 15-25 Mayıs arasında bunu bitirip Mayıs sonunda da dağdan inmen lazım aşağıya. Çünkü Haziran'da yağışlar başlayacak tekrar. Yani her dağın kendine göre bir ritmi var, sezonu var, dönemi var. Ona göre hareket etmek lazım. Charles Darwin'in çok güzel bir lafı var. Diyor ki bir saatini bile boşa geçirmeyi göze alan bir insan hayatın değerini kavrayamamış demektir diyor. Hayat çok kıymetli ve yalnızca bir kerelik bir yolculuk. Bir daha da şu içinde bulunduğun yaşta da olmayacaksın.
Sadece bundan sonrası var. Bundan öncesiyle ilgili yapabileceğin hiçbir şey yok. Yapabileceğin tek şey bu şu anda içinde bulunduğum bugün ve bundan sonrasındaki yaşın, zamanın, sana hayatın verdiği ne kadar zaman varsa artık. Geçen şey sadece saatten ve dakikadan, zamandan geçmiyor. Senin hayatından da geçiyor. Çünkü bu dünyada zaman eşittir hayattır. Zamanın hayatta aynı şey olduğunu kavrarsak, boşa geçen zamanın da boşa geçen hayat olduğunu kavrayabiliriz.